Sallu ala Resulina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina.
Sallu ala tabibi kulubina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina.
Sallu ala şefii zunubina Muhammed Mustafa salavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi.
Arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, Hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni. Biz Allah Resulü'nün izini takip etmeye geldik. Maddi ve manevi olarak onun izini sürmeye geldik. İşte şu gördüğünüz dağa bakınız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek gözleriyle bu dağa bakmıştır. Doya doya bu dağa bakınız. Allah Resulü'nün en sıkıntılı halinde sallallahu aleyhi ve sellem kafirlerden kaçmak için, Mekke'den Medine'ye hicret etmek için ters yolu tercih etmiş ve bu yüksek dağa gelmiş. Üç gün, üç gece iki kişinin zorla sığacağı bir yerde mahkum olmuştur adeta. O Allah'ın peygamberiydi ama o işkencelerle dolu bir hayat yaşamıştı. Mekke'den Medine'ye giderken son defa Mekke'ye bakarak şöyle dedi: Ey Mekke! Vallahi Allah biliyor ki ben seni çok seviyorum ama mecbur kalmasaydım seni terk etmezdim demişti. İşkencelere, zulümlere karşı artık Medine onu çağırıyordu ve Ebu Bekir Efendimizle beraber burada kalmıştır. Allah onu korumuştu bir örümcek ağıyla ve güvercin yuvasıyla korumuştu. Rabbim her şeye kadirdir. Ve üç gün kaldıktan sonra buradan tekrar hareket ederek Medine'ye doğru hareket etmiştir. İşte bizler de ta üç bin kilometre uzaktan geldik. Cenab-ı Peygamber'in izini sürmeye geldik. Rabbül Alemin bizleri onun şefaatine nail eylesin inşallah.
Amin.
Bir dua edelim hocam inşallah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetul muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim.
Amin.
Ya ilahel alemin.
Amin.
Ya ekremel ekremin. Ve ya erhamer rahimin. on dört asır sonra gelen bir ümmetiz biz ya Rabbi. Ya ilahel alem, biz Ebu Zer-i Gıfari değiliz. Biz Enes bin Malik değiliz. Biz bir Ebu Bekir değiliz. Ya ilahel alem, bizleri onlara layık eyle.
Amin.
Onların izinden gelen senin kullarınız ya Rabbi. Bizleri peygamberi sevenlerden eyle ya Rabbi. Ya ilahel alemin, ya ekremel ekremin. on dört asır sonra geldik. Onun izinin tozunu sürmeye geldik ya Rabbi.
Amin.
Bizleri onun ümmetine layık eyle.
Amin.
Bizleri Kur'an'a layık eyle. Bizleri onun yoluna gidenlere layık eyle ya Rabbi.
Neslimizi, evlatlarımızı koru ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi gözle görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden koru ya Rabbi. Ailelerimizi de hayırlı, Kur'an'a bağlı, peygambere bağlı ailelerden eyle ya Rabbi. Bizim buraya geldiğimiz gibi neslimizi de buraya gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Son nefeste buyurun kelime-i şehadet.
Eşhedü en la ilahe illallah
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek imanla, Kur'an'la çene kapamayı cümle nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin, amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.